Yaşa damat yaşa.
Günlere bakarsın katı katı üzerine.
Gece gece evdeki işimi gücümü bıraktırdı bana. İnşallah o tavuk salatası güzel olmuştur Cemile. Misafirlerden kalma. Keki de getirdim.
O Hacı ki boş da gelecek.
Şş, fotoğrafa bak.
Namazı kılıp geliyorum dedi.
Bu saatte ne namazı kız? Annengilin fotoğrafı da çıkartmışım.
Aa, iyi yapmışsın anneciğim, teyzelerim. Gel şimdi. Şey de yaptım.
Neyde yaptın?
Poğaçayı da.
Ay bir de tripod koymuş buraya. Bak Sahrap Soysal bana sanırsın.
Bak poğaçayı da şey yaptım.
Kız gece gece ne poğaçası bu?
Onu yarın götüreceğim.
Allah'ım sen bana sabır ver. Albümleri topladım, odayı süpürmedim bile.
Ne?
Sabah işe gideceğim. Odayı süpürmedim bile.
Sabah işe gidecek mi?
Ha işe gideceğim tabii.
Bak ne güzel olmuş değil mi?
Muhteşem maşallah subhanallah.
Ya.
Eli işli ağzı dişli kızımız güpür güpür.
Ya.
Şu tavuk salatasının tadına bakmak istiyorum bir an önce.
Tamam. Herkes bir şey getirmiş kalmış.
Meşhur pasta.
Ne o? Meşhur.
Meşhur pasta.
<laughs> Sen mi yaptın bugün bunu? Bu münafık karı bugün bak bizim iftar sözümüz vardı. Ben izin günümü iftar için kullandım. Misafir çağırmış eve.
Misafirim geldi misafir.
Hı.
Herkes gelirken bir şey getirmiş. Yarım ama yarım.
Bak şimdi ben buna puding koyuyorum diye şeyle yapmışım.
Neyle yapmışsın ama bu kedi.
Kakaoyla. Bunu sıyırdım aldım.
Sütün içine puding yerine kakao mu koymuşsun?
Kakao koy.
Ay estağfurullah, şekeri yok ki bana da. Bu bir saniye, bu kedi dili mi?
Ben sana tablet
Kedi. Ama çok güzel olacaktı kakao koysaydım. Eşek puding koy.
Sanki şu an yoğurtlu ekmek yiyormuşum gibi. İnanır mısın? Hiç kedi dilini ben. Tarafa.
Çiğ hamur yiyor.
İlk defa mı gördün?
Vallahi ay.
Hmm. Hayatta en sevdiğim şey çiğ hamur yemek.
Kadir abi ay. Bak bakayım. Ay ben kaşık vermemişim sana. Şimdi bir bak bakayım.
Bunda sarımsak mı var?
Evet. Nasıl?
Güzel.
Ya.
Hazır konuşuyorum. Hazır mısır.
Ne yapsaydım mısırı kendim gidip tarladan mı toplayayım? Haşlayayım getireyim.
Düdüklüye ben de mi girseydim?
<laughs>
Yani. Ama sarımsağı bir topluluk için belirgin.
Ha.
Hmm.
Öyle mi diyorsun? Topluluk 2-3 kişi yiyeceğiz. <laughs>
Sen bunu çeker misin?
Allah aşkına bak. Derece 200 derece diye ışık yanıyormuş.
210 derece.
180'e getirince fırın bozulmuş, çalışmıyormuş.
Kadir abi bozuk çalışmıyor.
O termostat belirli bir ısının altın.
180 o. Ben biz 10 senedir bu fırını kullanıyoruz. Ben çalışmıyor sanıyorum.
Ha?
O yüzden hep 5 kere falan.
10 senedir kaç kere fırını acaba altında kullandın? Işık kapı. O sıralar o akla. Bu kadın.
Şimdi Kadir abi tarif veriyor.
Cemile.
Bak.
Fakiriz tabii, zengin miyiz?
Ah ki boş Allah'tan kork, kaç tane dairem var.
Kibar abla iki arka sokakta 3 tane dairem var ya.
Yok.
Evet.
Benim mi lan, Allah korusun.
Kimin?
Müslüm'ü.
Tamam.
Müslüm kim senin oğlun?
Evet.
Bana ne faydası var?
Bizde o da yok.
Birine de ortaksın bu arada. Neyse beni dinle.
%20'si benim bir tane.
Koca ay.
Ay <laughs> nasıl çirkinleşti.
Orada da ya.
Kız %20'si benim.
Tamam beni de buna reslan gibi var yemez. Bak şimdi beni dinle. Şunun altını Nescafe ile açsaydın, şekerli suyla ıslattın, tamam mı?
Hı.
Üstüne de muhallebi yaptın ya. Muhallebi soğuduktan sonra bir pakette labne peyniri içine alıp çırpsaydın.
Hmm.
Tiramisu yapsaydın. Çok kolay. O her çok bilmiş kızın her şeyi biliyor.
O kahveyle ıslamamış fakir işi dedi Kadir abi.
Bunu bilemedin. Sütle ıslatmış.
Ben sütle beraber.
Ekmek ıslıyor sanki. Beni öldürecek Fatma Girik ya.
Ay.
Neyse evime gelin de o zaman size güzel bir söyleyeyim.
Senin evine kalmaya geleceğim hep.
Ama az önce evi yoktu.
Aynen.
Müslüm'ün dairesine taşınacak mı?
<laughs> Bak bak. Boş tamam korkma seni kimse gece kaçırmaz.
Ya kim kaçırsın beni be?
Boğazını kesmeyiz merak
Sen onu... Bunlar var ya ailecek uyanıklar. Aynı anasının kızı bak.
Kadir bir bardak çaya çağırıp da poğaça yaptırmasın.
Al. Gördün mü ki beraber?
Ama o bir tepsinde yaptım.
Ha?
Bir şey oldu. Bir tepside ki boş dedim.
Anası da bir kahvaltıyı diye çağırıyor. Sarma sardırıyor, dolma dolduruyor.
Kaç tencere sarma sardırıyor.
Şu an Melek Hanım içeride uykusunu uyuyor tatlı bayan. Görmüş olduğunuz tatlı bayan.
Evet, o uyuyor.
Fotoğrafta da sanki ayakta uyuyor. Sen de kapatmış ya.
Telefon sevgi yaramış gecenin ortasında.
Hadi bay bayın.
Bana tavukları vermiş kedilere.
Ne yapayım canım? Kediler yesin tavuğun şeyini.
Poğaça koktum, duş alacağım.
Sanki almayacaktım poğaça kokmasını.
Sabah nevresimleri yeni değiştirdim çünkü.
Hadi görüşürüz Kiboş'um, iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Evet, bir küçük lokelin daha sonuna geldik.
Aydın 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 günaydın. Onlar arkadan hav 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 hav. Ağzıma dolandı bu şarkıda benim. Evet, herkese günaydın. Bir de sabah kahvaltısı yaparken biz de öğle yemeği yiyoruz. Çünkü işlerimiz anca yetişiyor. O sabah 4'e kadar gelmeyen uykunun boynu altına kilitlensin. Sabah 4'e kadar gelmedi. Ondan sonra sabah böyle 5.30-6'ya doğru bir gözüm basmış. Saat 7'yi 8 geçe zır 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 çalıyor ya. Allah'ım dedim, keşke şaka olsa bu. Neyse ama tabii ki Kadir Ezildi enerjisiyle hemen kalktım, bir duşa girmişim. Allah dedim, serinledim, kendime geldim. Oh, uykum var mı? Evet. Arada bir gelmiyor değil. Ama şu an gayet, ama o Cemile'nin tavuklu salatası. Allah onun belasını vermiş. Sürüngen köpek. Sarımsak koymuş ya içine. Bütün gece midem yandı yandı. Sabah da bir tane renine attım da öyle çıktım evden. Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Mavili çeşme yaptırdı, sevdalılar içecek. Evet, Kadir Ezildi bir günü daha tamamlamanın sevinciyle evine doğru koşuyor. Acaba evde beni ne bekliyor? Şu an bilmiyorum, eve gidince göreceğim ben de. Önce gideyim evin camlarını, kapısını bir açayım, evi bir havalandırayım. Ondan sonra sizlere tanıtacağım bir tane buhar makinem var. Onu daha önce göstermiştim ama şimdi detaylı bir çekeceğim efendim. Bir yandan da onlarla ilgileniyorum. Ondan sonra annemler İzmit'teler. Dün gece gittiler. Ondan sonra annemle teyzem oraya gittiler. Teyzem yarın dönecek Samsun'a. Başka ne var? Ben yarın Doğancan'a geçeceğim. Bugün Çok merak ediyorum acaba böyle hani bütün gün evde iş yapmayanlar falan var ya. Tabii ki yapanlar için söylemiyorum ama böyle hiç umurunda olmayanlar falan. Hiç mi canınız sıkılmıyor be? Ya şu an evde yapacak hiçbir iş yok. Bulsam bulurum ama yapmıyorum. Sıkıntıdan patlayacağım neredeyse. Ufunet bastı bana. Çekeceğim reklamlarım vardı. Onları da hallettim. Şimdi bir tur şu koridoru bir döneyim dedim de içimde şey var. Buhar makinesiyle şöyle yerleri bir buharlayasım var. Ama şu an onluk değilim. Çünkü onun için daha böyle bir vakit ayırmam gerekiyor. Tadını çıkara çıkara iyi bir temiz olduğuna inanmam gerekiyor. Ayaküstü yapacağım bir şey değil. Yani nasıl sıkılmıyorsunuz hiç bilmiyorum. Ya da ne bileyim farklı aktiviteler mi yapıyorsunuz evde? Ütü yok şu anda. Evde temiz. Genel olarak. Ne bileyim. Bir de şöyle bir şey var bende. Yani eğer ki o an temizliğe müsait değilsem yapsam da içimde sinmeyecekse hiç yapmıyorum. O yüzden şimdi yapmıyorum mesela. Buhar makinesi. Bakın bakın ablası burada kim var? Bakın bakın bakın. Minik serçe, minik serçe, nereye gidiyorsun söyle. Açtım onu şimdi, arada odanın içinde pır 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 uçuruyor. Rahmetli anneannemin, rahmetli anneanneciğimin bir mavişi vardı, kuşu. Anneannem el işi örerken o el işi topunun üstünde sürekli yuvarlanırdı. Marul verirdi ona, marul gagalardı. Ve anneannem sürekli onu açıyordu böyle evin içinde uçuruyordu. Şimdi ben de bunu arada açıyorum. Böyle odanın içinde uçuyor uçuyor. Sonra kafesine gidecek değil mi? İnşallah o kafesi sen bulursun geri. Hele bak bak bak. Minik serçe, minik serçe. Hele tatlılığına. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derdi katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen atma bülbül. Hele tatlılığına. Şöyle azıcık şimdi şuraya uzandık bak değil mi? He? Çok tatlı bu. Çiçek. Ötüyordun. Niye sustun? Parmaklarımı tutuyor şu anda bak. Dama çıkmış bir gün. Bak hiç sıkmıyorum. Kendi parmaklarımı tutuyor. Dama çıkmış bir güzel. Deliloy deliloy destane. Doğan bugün Mahmut abilere gitmiş çay içmeye. Beni de çağırdı ama ta Zekeriya köyde. Şimdi trafik var diye biraz bekliyorum. Gitsem mi gitmesem mi bir arada kaldım. Bir aklım kalk git diyor. Biri yol çok uzak otur diyor. Zaten yarın görüşeceğiz Doğan'la. Bakalım günün sonunda ben neye karar Biz gene açtık eski düğün nişanları izliyoruz ama tabii kendimize de hakim olamıyoruz. İstemsizce oynamaktan düğünü izleyemiyoruz ki. Bu arada sünnet düğününü gene açtık. Herkes kendi gençliğine bakıyor. Teyzem zayıflığını gördükçe kahroluyor.
Neyi var teyzenin şimdi?
Oraya bakınca bayağı bir şey var.
33, 48.
Herkes yaş hesaplıyor.
Ne dedi Kadir?
Ne?
33, 48. Fark varmış.
Yok, kilo farkı var.
Bak bakayım Kadir.
Bak belamı
Yok yok.
<laughs> Annem de tıksın.
yerim.
Ay, ama anne orada, anne sen orada çok zayıfsın.
Heh, orada ben mi kilo sayayım?
Tamam yine zayıfla.
Dur annem nerede? Dur gelir şimdi anne. Annem o annemin bacakları da leylek leylek. Hiç dur bir saniye nerede?